Evet değerli arkadaşlar. Hüseyin ustamız ve eşi,
Kardeşi.
pardon kardeşiymiş, özür dilerim. Kardeşi çalışıyor. Sağ olsun bizim için hazırlıklar yapıyor. Kameraman alalım şu şekilde. Evet arkadaşlar.
Hangi okuldan geldiniz siz?
Mangal mangal yapacağız hayırlısıyla.
Göden sucuk.
Ne sucuk?
Göden.
Göden.
Göden sucuk. İlk defa görüyoruz. Allah daha neler gösterecek hayırlısıyla. Sevgili ustamız emek veriyor. Ustam senin ismin neydi?
Şey.
Hüseyin Bey. Sizin?
Gürsel.
Gürsel. Hanımefendi sizin?
Birgül.
Birgül Hanım. Evet. Kasap grubu burada. Şimdi onların yaptıklarını izleyeceğiz.
Hı, tuttu.
Maşallah maşallah. Bunların zarı da soyulacak mı ustam? Zarından bir mi yiyorsun?
Abi hayır. Şimdi mangal atın, mangalda sonra çok kolay soyuluyor zaten.
Öyle mi? Vallahi hiç zannetmiyorum öyle şey yapacaklarını.
Ha, çıkıverir oraya.
Çıkar da.
Hı hı.
Çıkar.
Millet bütün bütün götürmesin.
Ya bir şey olmaz, ölmez zaten.
Ya küçük görünüyor.
Bunları bu şekilde mi pişireceğiz?
Bunu alacaksın abi, direkt mangalın üzerine at.
Heh.
Bir taraf pişti hemen çevir, işin bitti.
Evet, şimdi sırada pirzolarımız var arkadaşlar.
İşim bitti.
Aha, bir, öyle Hüseyin bunları alalım bir, bir yere nereye alacağız?
Sevgili ustam bunları.
Tabağa mı?
Tamam, yok onu ben şey stres saracağım.
Ustam, ustam ayarlasın.
Yok stres.
Evet.
Şimdi bunu
Hı, oldu.
Evet, Ramazan Bey de bekliyor.
Alıcı.
Bunun püf noktası var mı yapılışının ustam?
Bir tarafa dayıyoruz abi.
<laughs> Dayı duruyor, iş bitiyor yani.
Daha daha güzel çıkıyor.
Oo, iki goldan. Allah'ın izniyle.
Şimdi ben bunları sana kaldıra geldim yanına.
Evet evet abi, o şeyin siparişi kaldı.
İbrahim'e de haber et de.
Şimdi bunlar dövülecek bir de değil mi? Şekil verilecek.
Evet. Şeklini vereceğiz.
Ramazan başlamadan hayırlısıyla bir mangal yapalım dedik. Yoksa bir ay kapalıyız Allah'ın izniyle.
Al.
Öyle mi Hüseyin?
İyi. Tek tek bakalım.
Tek tek mi?
Tek tek.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şuraya bak, neye bakıyorsun şuraya bak. <laughs>
Bana et ver ya, kuzu et az bir şey. iki yüz iki yüz elli gram. Var parça.
Ne yapacağız?
Nohudun içine kavuracağım ben.
Söyledim de gelemem ben dedi. Çalışıyorum dedi evde. Sağ olsun.
Eski kasaplardan kim var?
Hacı yeter mi sana bu?
Yeter. Değil mi? Tartılamıyor musun sen?
Ya git. Tartılır mı?
Bu süt kuzusu mu Hüseyin Ustam?
Evet abi, süt kuzusu.
Evet.
Onlar bir şey. Hmm. He, sen görmedin. Orasını unuttum ama. Ötekileri ver vereyim. Tamam.
Dediğimiz gibi Ramazan başlamadan önce etlerimizi hazırlayıp bir mangal yapalım dedik. Sağ olsun Zülfiye hocamız sponsor oldu. Şimdiden buradan çok teşekkür ediyoruz kendisine. Geçmişlerinin ruhuna varsın.
Amin.
Süt kuzusu demiştik değil mi ustam?
Evet hocam.
Ha. Gel. Hüseyin ustam daha E S'te vuruyor. Evet şöyle. Yaşa. Vuruşları alalım.
Bunları dövsem
Hüseyin ustam sen vur vur ver. Heh. Yaşa. Kardeşim terste kaldığı için <laughs> vuruşları alamadık. <laughs>
Evet, ben zaten acemiyim, beni bile almasan iyi.
Başta yapmasan iyiydi de. Kasabın yanında duran kasap olur dedik ama.
Daha bugün ilk
İyi, bugün birinci günüm benim.
Acem olduğunu bile. Amanin çırak çırak kasapla iş yaptırdık. <laughs> Ay maşallah maşallah.
Yani benim tabaktan güzel oldu.
Kaleme bak yani. Bu eti kalemden güzel düşüyor.
Ya, yağı biraz fazla mı onların?
Benim kalemler öyle çıkmadı ya, ondan oldu. Şey.
Almadım hiç yağını. Alayım.
Fazla değil mi?
Ben almadım. Siz yağlı yersiniz diye de aldım, fark etmez. Çocuklar alırız ondan.
Zülfü hocam pek yağlı yemez mi? Öbüründen alalım onları da. Bunlar hadi arada böyle kaynasın gitsin de.
Öbür tarak zaten yağsız.
Yağsız mı? He tamam. Yağları da itlere kavuruveririz değil mi?
Aynen.
<laughs> Yavrulara. Onlar da biz de et yiyeceğiz demesinler.
Veririz biz de. <laughs>
Anasını vereyim de soğuk
Yani şey yetiştireceğim şu.
Bunlar ölmüş kuzudan mı yapılıyor?
<laughs>
Ölmüş kuzu bunlar. Öldü.
Aynen öldü yani. Kesildikten sonra öldüğüne göre. <laughs>
Yani kimisi hasta hayvan satıyor ya. Ondan dedim ya.
Yok yok, hayır.
Ama.
Kendi çiftliğinde yetiştiriyor.
Tamam. O güzel. Ben öyle hayvanlara karşıyım da. Ne Oluyor mu Ramazan?
Hı.
Fazla olursa yeter. Sıkmayalım.
Tamam.
Etlerimizi aldıktan sonra da pişirmeye gidiyoruz hep beraber. Görüşelim. Arkadaşlar, hayırlısıyla mangalımızın başına geldik. Ürünlerimizi açıyoruz. Daha önce de gördüğünüz, ooo, şu güzelliklere bakın. Şu güzelliklere bakın. Yüce Allah olmayanlara da nasip etsin inşallah.
Aynen.
Evet, canınız istiyorsa hakkınızı helal edin. Yakında olan varsa buyurun gelsin. Evet. Sponsorumuz Zülfü hocamıza şimdiden çok teşekkür ederiz tekrar. Geçmişlerin ruhuna varsın. <laughs> Değil mi Soner Bey?
Amin amin inşallah.
Evet, peçetemiz de gelince hemen mangalı atacağız. Cızırtıya başlayacağız. Tuzumuzu serpeceğiz Allah nasip ederse. Oo. Ha, iplerin şeyi de geldi. Seninki şurada bakalım güzelim. Evet, gel bakalım, gel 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 gel. Fıstık. Evet. Evet değerli arkadaşlar. Etlerimizi mangalımızın üzerine atıyoruz hayırlısıyla. Şu fıstığa da bir kemiklerden verelim. Aslanım şuradan.
E bunların adı ne? İsim koydunuz bunlara.
Getirdik onları o köpeklerin. Hayvan da oyalansın.
Zeytinle kömür dediniz ya.
Hava sert yalnız ha.
Araba on iki derece gösterdi ya.
Poyraz esti mi direkt belli diyor.
Gel.
Belli oluyor.
Zeytin. Gel. Gel.
Ya ismi koymuşlar ya Zeytin. <laughs>
Zeytin de kömür dedi benim torun. Türkçe dayı öyle koyalım diyordu ama.
Nerede o?
Dertte.
Ha? Erken mi o?
Akşam nasıl?
Nerede fırtına ha?
Geldi.
Bilmiyorum o ipleri var mı onun?
Geldi.
Küçüğü koyalım. Evet değerli arkadaşlar. Tuzumuz da gelince nasip olsa tuzlayıp
Bunu böyle rüzgar almayan bir yerde yaptınız ya.
Kazan dairesi.
işini bitireceğiz. Bir zoom yapalım şöyle etlerimizi. Oh, mis gibi kokular gelmeye başladı. Bugün duman altı olacağız Allah'ın izniyle. <laughs> Şöyle yapabiliyoruz. E, tuz alalım.
Kömür. Kömür.
Tuzu değerli arkadaşlar ben bir bölümünü atıyorum bu şekilde.
Ne bir yanlış oraya ha?
Çok tavuk.
Hafif olarak. Bu şekilde çok şahane oluyor. Piştikten sonra diğer bölümünü yapıyoruz.
Gel.
O şekilde on numara oluyor.
Fazla biraz getir.
İlk attığımız şuydu değil mi? Bir bakalım. Oo, daha yapışıyor.
Nasıl
Evet. Alasuru dedikleri budur.
Keşke.
Evet, biraz yaklaştıralım. Değerli kameraman arkadaşımız.
Ben ne zaman?
Bunu eklemiş miydik?
Geçen yıl Ağustos'ta, Ağustos'ta mı?
Eklemiştik değil mi? Hı.
Bir Ağustos orada geçen yılda.
Bunlar bayanın dövdükleri herhalde biraz. Değil mi?
Hmm.
Etleri acemi dövmüştü. Bizi izliyorsa iyice öğrenir. Değil mi? <laughs> Siz... Evet. Süper. Elinize sağlık. Yalnız tabakları da hazırlayalım hemen. E, pişenleri hemen servise verelim.
Aslı, Aslı ne getirdin sen bunu? Boynu göstermeye mi getirdin?
Hayır hayır, onlar aslı bir şey getirmiyor. Sadece kağıt havlu getirdi.
Gel. Sen getir Sevda abla buraya.
Geçen de getirmiştik ya. Evet. Bakalım. Evet. Oho. Mangalımız hemen hazır oldu. Bunda var mı gelişme? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi nar gibi kızarıyor.
Lütfen kanalımıza abone olup destek verirseniz seviniriz.
Allah'ın izniyle.
Hatalarımız varsa affola. Şimdiden hakkınızı helal edin. Hayırlı Ramazanlar, sevgiyle, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.
Evet.